Burnun gelişme dönemleri olan çocukluk ve ergenlik döneminde buruna gelecek olan darbeler, travmalar ileriki yaşamda burunda şekil bozukluklarına yol açabilmektedir. Özellikle adolesans, ergenlik döneminde spor yaralanmaları burunda sıklıkla şekil bozukluklarına yol açar. Bu da sanki bizim kaderimizmiş gibi algılanıp öyle yaşamaya devam ederiz. Aslında bunların çözümü mevcut. Diğer sebeplere baktığınız zaman trafik kazaları, yanlış yapılan ameliyatlar ve bir takım sekonder cerrahi, tıbbi işlemler sonrası yine burunda şekil bozuklukları olabilmekte. Bu tip bozuklukları olan, eğri burunu olan hastalarda genellikle olaya nefes alma güçlüğü de eşlik etmekte. Dolayısıyla yapılacak bir müdahale hem eğriliği hem çökmeyi düzeltirken hem de nefes yolunu açmalıdır. Operatörün, doktorun mutlaka bunları göz önüne alması gerekir. Burnu eğer bir binaya benzetirsek buna ait taşıyıcı kolonlar burunda kıkırdak yapılara karşılık gelir. Darbeli burunda ya da sekonder burun dediğimiz daha önce yapılmış ameliyatlar sonrası değişmiş burunda kıkırdak yapılarda eğrilme, eksiklik ve buna bağlı çökmeler görmekteyiz. Ameliyat esnasında mantık çok basit. Eksik olan parçaların tamamlanması. Eğer kıkırdak dokuda eksik varsa bu kendi vücudunuzdan doğal olarak alınıp yerine konur. Eğri parçalar özel yöntemlerle düzeltilir. Bunlar yapıldığı için daha kaliteli nefes, daha düzgün nefes alırsınız. Fakat burada önemli olan bu rahatsızlığınızı ihmal etmemeniz, eğri burnunuz kaderiniz değil, mutlaka doktorunuza başvurursanız tecrübeli bir hekim size bu konuda yardımcı olabilir.